Vakit nakittir. Anlamı: kişi her şeyi tam zamanında yapmaya gayret göstermeli. İşleri başka zamana ertelememeli. Gelecekte pişman olmamak için vaktini verimli kullanmalı. Vasiyet ölüm getirmez. Anlamı: bazı kişiler üzülecek bir durum ortaya çıkarsa ne yapılacağını şimdiden kararlaştırmaktan kaçınır. Üzülecek durumu düşünmek istemez. Halbuki böyle şeyleri düşünmek ve gereken önlemi almak üzücü durumun gelmesine neden olmaz. Veren eli herkes öper. Anlamı: yardımını esirgemeyen, eli açık olan insana herkes saygı duyar. Verip pişman olmaktan vermeyip düşman olmak yeğdir. Anlamı: sizden borç para veya ödünç eşya istendiğinde verdiğiniz şey size zamanında geri verilmezse bu canınızı sıkar. Verdiğiniz için pişman olursunuz. Vermeseniz bu kez karşı taraf size kırılacaktı. O halde vermeden dostluğu bozmak daha iyidir. Çünkü o zaman hiç olmazsa malınız ya da paranız elinizde kalır. Veren el alan elden üstündür. Anlamı: varlıklı kişi ihtiyacı olana yardımda bulunabildiği için alan kişiden daha üstündür. Bu üstünlük yaptığı iyiliklerden ve yardımlardan ötürüdür. Yalancının evi yanmış, kimse inanmamış. Anlamı: yalan söylemeyi adet edinen kişinin sözlerine kimse inanmaz. Öyle ki bir gün evinde yangın çıksa da evim yanıyor imdat diye bağırsa inanıp yardıma koşan olmaz. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Anlamı: yalan söyleyen bir kişinin söylediği yalan elbet ortaya çıkar. Bu yüzden yalanların arkasına sığınarak ilerlemek kişiye sadece kısa bir mesafe ilerletebilir. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Anlamı: İnsan toplumsal bir yaratıktır. Ancak toplumsal dayanışma ve iş bölümü içinde yaşayabilir. Tek başına yaşayamaz. Yara sıcakken sarılır. Anlamı: bir acıyı dindirmek için gereken yardım geç bırakılmamalı, hemen yapılmalıdır. Yaş yetmiş, iş bitmiş. Anlamı: yaşı ilerlemiş insanlardan çok farklı bir şey beklemek doğru olmaz. Çünkü artık yaşlı oldukları için bazı işleri gençliğindeki gibi yapamazlar. Yemeyenin malını yerler. Anlamı: pintinin yemeğe kıyamayarak biriktirdiği malı sağlığında gücünün yetmediği kişiler öldükten sonra ise mirasçıları yer. Yerin kulağı var. Anlamı: bir konu iki kişi arasında gizli olarak konuşulsa bile anında duyulur. Bir süre sonra hiç akla gelmeyen kişilerin onu duyduğu ortaya çıkar.
Yiğidin malı meydandadır. Anlamı: cömert kimsenin malı herkesin yararlanmasına açıktır. Yolcu yolunda gerek. Anlamı: yolculuk yapacak olan kimse artık başka işlerle vakit geçirmemeli, bir an önce yola çıkmalıdır. Yolda giderken de orada burada vakit geçirmemeli, yoluna devam etmelidir. Yuvayı yapan dişi kuştur. Anlamı: bir evin yönetim, geçim düzenini ve ailenin mutluluk içinde yaşamasını kadın sağlar. Yılanın başı küçükken ezilir. Anlamı: büyüyeceği belli olan her tehlike daha başta önlenmeli. Düşman güçlenip büyük zarar verecek duruma gelmeden engellenmelidir. Zahmetsiz rahmet olmaz. Anlamı: çaba göstermeden, sıkıntı çekmeden arzu edilen güzel ve iyi sonuçlara ulaşılmaz. Zararın neresinden dönülse kârdır. Anlamı: sürüp giden zararlı bir işten ne kadar çabuk vazgeçersek daha sonra uğrayacağımız zararı o denli azaltmış, sonuç olarak o kadar kâr etmiş oluruz. Zenginin malı züğürdün çenesini yorar. Anlamı: yoksul, mal varlığı olmayan kimseler zengin kişilerin malları üzerinde konuşmayı çok severler. Bu konuşma ise onların sadece çenesini yorar. Zorla güzellik olmaz. Anlamı: kişiye beğenmediği şey zorla beğendirilemez.